Merhaba Boğa Burcu ve özellikle de yükselen burcu Boğa olanlar, Nisan iki bin yirmi ikinin gökyüzü gündemini anlatmak üzere bu videoyu çekiyorum arkadaşlar. YouTube kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın ve danışmanlıklarımız hakkında bilgi almak için Instagram adresimi buraya bırakıyorum. Buradan benimle iletişime geçebilirsiniz. Geliyoruz Nisan ayına. bir Nisan'da Koç burcunun on bir derecesinde bir yeni ayla bu aya başlıyoruz. Sizin on ikinci evinizde gerçekleşecek. Ruhsal dünyanız, daha inzivai alanlarınızla ilgili bir takım yenilikleri gösteriyor. Burası böyle kendi bilinçaltınız, psikolojiniz ya da kaygı, tedirginlik, endişe uyandıran bir takım konular var ise bu endişelerinizi gidermek adına, bu kaygınızı gidermek adına bir yenilik, aslında kendi içsel huzurunuzu sağlayacağınız bir yenilik. Her neyse o sizi sürekli psikolojik dünyanıza depresyona iten ya da böyle ruhsal tedirginliğe neden olan konular, bu konularla ilgili bir yeniliği gösteriyor. Çok hızlı gelişecek bir etki de gerçekleşiyor. Çünkü Merkür burada çok hızlı bir etki sunacaktır. Evli bireyler için eşiniz uzun soluklu iş arıyor ise ya da böyle gelirleriyle alakalı bir takım pürüzler yaşadı ise iş, gelirler, finans, kariyerle ilgili konularında da bir takım yenilikler sunuyor. Olumlu ve güzel etkilerde bir yenilik. Çünkü derecesi on bir derece ve Vedik sistemde Revati Nakşatrası'na denk geliyor. Batı sisteminde ise Alderamin sabit yıldızına denk geliyor. Her ikisi de olumlu, çok daha böyle şansınıza güvenen bir etkide. Daha benefik, daha olumlu bir dereceye denk geliyor. Bu döngüde eşiniz işiyle alakalı, özellikle evli bir bireyseniz, eşinizin işiyle alakalı seyahatler sık olabilir. Sürekli hareket halinde bir gündem gösteriyor. Ya da sağlığıyla alakalı pürüzlerini gidermek adına fazlaca hekim araştırma ya da e, sağlıkla alakalı gündemlerde bir seyahat etmesi gereken, işte bir şehir dışına gitmek gibi böyle bir durum da olabilir. Kısacası seyahatlerin işin içerisinde de olduğu bir yenilik e, derecesi. Sonrasında beş Nisan'a geldiğinde Mars ve Satürn'ün bir kavuşumu gerçekleşecek onuncu evinizde. Bu kavuşum kariyerle alakalı gündemlerinizde uzun soluklu mücadelelerinizi biraz baskılayacaktır. Hareket almak, aksiyona geçmek adına adeta böyle bir otoriteden bir engel anlamına gelir. Aslında bu engel sizin menfaatinizedir. Çünkü Satürn burada aslında daha ağır ağır ilerle, daha sağlam yere bas diyor sizin için. O yüzden bu döngü aslında geciken her şeyin bireyin hayrına olduğunda bilincinde olması gerekiyor. Bununla birlikte anne ve annenin hayatıyla alakalı biraz böyle küçük kazalar olabilir ya da yaralanmalar olabilir. Annenin böyle sağlığıyla alakalı pürüzler e, biraz gün yüzünde olabilir sizin için. Ama burası hani büyük şeylerden bahsetmiyorum ama böyle küçük kazalar evde olabilir. Hani yaralanmalar vesaire gibi durumları da tetikliyor.
Otorite figürleri, baba, patron, müdür, sizden bir üst mevkideki insanlarla alakalı gündemlerde beklediğiniz bir e, pozisyon olabilir, bir söz, bir vaat olabilir. Burada biraz gecikmeler olacaktır ya da böyle vaat edilen zaman e, gecikmesiyle birlikte vaat edilen şey biraz daha minimalize oluyor olabilir. E, bu döngü beklentinin de biraz daha düşeceği bir etkiyi gösteriyor. on iki Nisan'a geldiğimde Jüpiter ve Neptün'ün bir kavuşumu gerçekleşecek. Bu kavuşum arkadaşlıklarla alakalı gündemlerinizde çok keyifli bir etki oluşturuyor. Arkadaşlardan güzel destekler görmek ya da böyle takım ruhuyla bir projenin içerisindeyseniz çok güzel projeler, çok güzel ürünler ortaya koyuyor olabilirsiniz. Ve bununla birlikte ideal ve hedefleriniz adına ya da kimden neyi beklemeniz adına bir farkındalığı da gösteriyor. Birey hani kimin bireyin menfaatine işler yaptığı ya da kimin neyi yapıp yapmayacağı konusunda daha böyle bir uyanışı da tetikliyor. Çünkü Neptün içsel bir dünyadaki uyanışla da çok bağlantılı. Aslında bu uyanış yine çok olumlu çünkü Jüpiter bir gerçeğin uyanışını gösteriyor. Size böyle vaat edilen koltuk, makam, mevkiyle alakalı konularda ki gündemleri özellikle işin içerisine dahil gözüküyor. on altı Nisan'a geldiğimde on altı Nisan'da Terazi burcunun yirmi altı derecesinde bir dolunay gerçekleşecek. Bu dolunay altıncı evinizde. Ve sağlıkla alakalı konular daha gündemde gözüküyor. Nakşatrası Chitra'da de, denk, Chitra'ya denk gelen bir derecede gerçekleşiyor. Çok fazla planlayıcı, çok fazla detayların e, gündeminizde olduğu bir günlük rutin belirliyor olabilirsiniz. Sağlıkla alakalı konularda böyle uzun soluklu pürüzler var ise daha sağlıklı olmak adına işte spor, e, yeme, içme alışkanlıklarınız vesaire çok böyle planlayıcı, hani bir kağıt üzerine yazıp artık bunları uygulamam gerekiyor gibi bir etkiyle gösteriyor ama günlük rutinlerinizde artık geçmişi bir kapatıyorsunuz ya da kapatmak zorunda kalıyorsunuz çünkü sağlıkla alakalı konular biraz daha böyle yeşeriyor. Artık bir şekilde bedeninizi daha dinlemeniz gerekiyor olabilir ve bundan kaynaklı bir dolunayı gösteriyor. Ve burası aynı zamanda günlük iş rutinlerinizi de belirler. Hani böyle iş hayatında bir bireyseniz iş arkadaşlıklarıyla alakalı gündemlerde, hani size düşen iş payıyla alakalı gündemlerde de bir takım düzenlemeler, planlamalar ve artık neticelenen, geçmişteki konularla devam edilmeyecek gündemler var. Ve bir iş arkadaşınızın işinden ayrılması, hani sizin de örneğin işinizi hafifletecek, iş yükünüzü hafifletecek bir pozisyonda ise bu iş hani işinden ayrılır, gider gitmesi gerekir ya da başka bir iş bulmuştur vesaire gibi bir iş arkadaşının da ayrılması muhtemel ama sizi etkileyecektir bu döngü. Fazlaca iş yükü size kalıyor olabilir. Bu etkilerle dolu bir dolunay. Ve burası biraz detaylar ve detaylarla birlikte parlak çözümler buldurduğu, çok parlak böyle fikirlerin doğduğu da bir etkiyi gösteriyor. yirmi altı derecenin anlamı bu şekilde.
Sonra on sekiz Nisan'a geldiğimde on sekiz Nisan'da Merkür ve Uranüs'ün bir kavuşumu gerçekleşecek sizin birinci evinizde. Hemen bu dolunayın akabinde olmuş olması ve zihninizin vızır vızır çalışacağı, çok böyle isabetli öngörülerde bulunacağınız, hayatınıza dair böyle varsa bir projenin içerisindesinizdir, daha böyle mimari yetenekleriniz ya da daha yaratıcılığınızı kullanarak bir iş ya da sektördeyseniz, işte bu sektörde özgünlüğünüz, daha yaratıcılığınız, daha ortaya koyduğunuz ürünler adına çok daha göz doldurucu bir etki. Merkür zihin dünyası, Uranüs de bu özgünlük, değişim, marjinallik bununla bağlantılı. O yüzden bu döngü size böyle çok kaliteli, çok isminizi böyle konuşturtacak güzel ürünler ortaya koymak adına bir etki sunuyor. Eğer bunların hiçbiriyle ilgili bir gündeminiz yok ise hali hazırdaki hayatınızdaki sorunlara çok kalıcı, çok e, hani geçmişteki o e, düşüncenizden çok daha farklı çözümler bulmak, ancak bu, bu çözümler çok isabetli olacaktır. Çok marjinallikle gelişen e, kalıcı güzel çözümleri gösteriyor. Sonra geliyorum yirmi yedi Nisan'a, Venüs ve Neptün'ün bir kavuşumu gerçekleşecek. Ocak ayındaki, Şubat ayındaki o ikili ilişkiler, aşk, gönül ilişkileri, buradaki pürüzler ciddi oranda azalacak Nisan ayında. Bu Venüs'ün hem güçlü çalıştığı Balık burcunda olması hem de Neptün'le kavuşuyor olmuş olması çok iyi ve çok olumlu. Arkadaşlıklar, özellikle bekar bir bireyseniz arkadaşlardan gelen bir gönül ilişkisini tetikler. Hani buradan böyle bir arkadaş vesilesiyle ya da bir sosyal ortamda arkadaşlıklar aracılığıyla vesaire bir gönül ilişkisi, aşk, hatta hayalinizdeki biri, çünkü Neptün hayaldir. Hayalinizdeki birinin hayatınıza gelmesi adına güzel bir etki oluşturuyor. Gönül ilişkileri, aşk daha böyle mutlu, huzurlu, keyifli ilerleyecektir. Buradaki böyle pürüzler, düzeltilmesi gereken konular varsa bu döngüde bunlar iletişime de dökülmesi adına iyi bir zaman dilimi. Hani yaraları tamir etmek, pürüzleri gidermek, varsa içinizde böyle kuşku, kaygı uyandıracak bir konu, bunu bir şekilde iletişime döküp bir sonuca vardırmak adına güzel etkiler sunuyor. otuz Nisan'a geldiğimde iki bin yirmi iki yılının ilk tutulması gerçekleşecek. Güneş tutulması Boğa burcunda ve sizin burcunuzda çok önemli. Bununla ilgili ayrı bir video yayınlayacağım zaten bu ay. Bu tutulma yılın hem ilk tutulması hem de çok önemli çünkü e, yılın diğer artçıl tutulmaları bu ekseni yine tetikleyecek, ancak ilk büyük e, tutulması bu olacak. O yüzden bunu bu videoda yer vermek istemedim. Ayrı bir video yayınlamış olacağım. Sizin birinci evinizde olmuş olması hayatınızla ilgili kadersel bağlamda çok dikkat çekici bir yol ayrımını da gösteriyor. Genel etkileriyle bu şekildeydi Nisan ayı. Sizin için ebced değeri hesaplamalarında Ya Selam esması çıkmış. yüz otuz bir defa her gün adedince söylemenizi öneririm. Eğer bir sorunuz olur ise aşağı yorum olarak bırakabilirsiniz. Elimden geldiğince yanıtlamaya çalışırım. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenirseniz çok mutlu olurum. Önümüzdeki ay ve diğer aylar görüşmek üzere. Hoşçakalın.